Arkadaşlar BEROYUN kanalının yeni videosundasınız. Bu videoda sizlerle beraber eski T R Reisler klanına ait olan bir hesabı inceliyoruz. Bu hesap direkt klana ait arkadaşlar. Yani e, T R Reisler klanına katılamayan kişilerin V S'lere katılmak için kullanmış olduğu bir hesap gibi düşünün bunu. Toprak abilerin açmış olduğu ve iki yüzden fazla kişinin zamanda kasmış olduğu bir hesap. Şu anda da işte hesabı banlananlar vesaire, oyunu oynayamayanlar, ondan sonra klana katılamayan kişiler de herhalde bu hesabı şu anda kasıyorlar. Bayağı bir kişi yani bu hesabı geliştirmiş. Ben de hem farklı olur hem de böyle değişik olur, hem de içerik yapmam gerekiyor diye bu videoyu çekiyorum. Çok dolu bir hesap değil tabii ki ama bir sürü kişinin kasmış olduğu bu hesabı beraber inceleyeceğiz. Hesap verdiği için de Toprak abiye teşekkürlerimi iletiyorum. Böyle videoların devam istiyorsanız like, yorum, abone desteği yapmayı da unutmayın. Hype desteği de yapmayı lütfen unutmayın. Ee, elimden geldiğince video atmaya çalışıyorum. Ayrıca çekiliş var. Hemen onun da şöyle e, açıklamasını yapalım. Arkadaşlar Atagame'de benim adıma yeni bir çekiliş düzenlendi. Bir haftalık bir süresi var. Açıklama ve yorumlar kısmında sabitlemiş olduğum linke tıklayıp Atagame sitesine kaydolabilirsiniz. Ondan sonra da çekilişler kısmından burada direkt Beroy'un iki kişiye altı yüz altmış üç elmas hediyesi olan bu çekilişe katılabilirsiniz arkadaşlar. Bir haftalık bir süresi var. Çekilişe katılmak için telefon numarası vesaire girmeniz zorunlu. O yüzden onları da girin. Ondan sonra buna katılın arkadaşlar. iki kişiye altı yüz altmış üç elmas, dört kişiye de iki yüz elli lira otuz beş lira indirim hakkı kazanıyor. Ee, bu da arkadaşlar şöyle iki yüz elli liralık bir alışveriş yapıyorsunuz sitede. Bakiye yükledikten sonra. Sonra da otuz beş liralık bir indirim alıyorsunuz. Ee, bu zaten çok basit yani, direkt göreceksiniz orada. Ondan sonra app'ini gene kopyalayıp G G Top'a I D'nin üzerine girip zaten elmasınızı almış oluyorsunuz yani. Bu kadar basit diyebilirim. Toplamda altı kişinin kazanacağı bir çekiliş. O yüzden kesinlikle katılmayı unutmayın. Şansınız yüksek. E, Atagame'e teşekkür ediyorum çekiliş yaptığı için ve e, Atagame'de yine uygun bir şekilde alışverişinizi yapmak için de buraya gelebilirsiniz. Son kez arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu hesap satılık bir hesap. Bu hesabı almak istiyorsanız Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Direkt aracı vesaire olmadan benim güvencemle bu hesabı alabilirsiniz. O yüzden Instagram f f nokta e c l yazarak bana ulaşın. Hesap almak istiyorsanız, yani bu hesabı e, almak istiyorsanız bana ulaşabilirsiniz. E, bu hesap satılık, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar burada üç yüz, yüz, e, yüz, bin, iki yüz şeklinde böyle teçhizatlarımız var. Hemen burada karakterlere gidelim gene. Hemen şu şekilde. Biraz elimden gelince hızlı olmaya çalışıyorum. Akşam vakti atacağım gene videoyu. Okuldan akşam döndüğüm için. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi bir tane karakter yok arkadaşlar. Diğer karakterlerin hepsi var diyebiliriz. Evet, Reis isminde bir mega, e, mega şey var işte, köpek gibi mega robot. Şöyle iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on altı tane yoldaş yok burada arkadaşlar. Diğerlerin hepsi var diyebiliriz. Biraz da arkadaşlar hastalık var. Ee, yani bu ara salgın mı var artık bilmiyorum. Ben biraz hastayım. Burada işte bu Kıyafetler bu şekilde, hiçbiri yok zaten. Hiper kitaplarda buz alevi iki seviye, mürekkep bir seviye, diğerlerinin gene hiçbirinin olmadığını görüyoruz. Yani en azından hiper kitabı açmışlar. Hani çok kişi girmesine rağmen, e, bir kişi kasmamasına rağmen yani hiper kitap açılmış baktığımız zaman. Demek ki elmas yatırılmış yani. Gene şöyle işte burada sıfır zaten. Buraya geçtik. Glispri'de sıfır arkadaşlar. Potansiyelde yine bu erkek seti var. Güzel yüklemeyi vesaire almışlar genel olarak. Yani işte gezgin seti de var mesela. iki yüz doksan beş puan. Bu erkek seti var. Bu kız seti var. iki yüz doksan beş gayet yeterli. Yine böyle bir çanta var. Kırmızı nadir. Çok iyi. Evet arkadaşlar, gerçekten esrarengiz hesabı incelemeye devam ediyoruz. Çünkü herhangi bir kişinin neredeyse değil. En yakın Toprak abinin. Çünkü hesabı onun sayesinde girdim. Ama çok kişi kullanıyor yani hesabı. <laughs> Ve satılık. Onu belirtmiş olalım. Dediğim gibi f f nokta e c l Instagram'dan direkt bana ulaşarak bu hesabı almak istiyorsanız bana yazarak alabilirsiniz yani. Hesap ihtiyacınız varsa vesaire. Çanta böyle kırmızı nadir. Yine burada bir tane muhafızlarımız var. Güzel. E, buralar fena değil bu arada ya. Böyle bir hesap için yani. Yeterli gözüküyor. Densho yok. Angelik'te evet yeşil melek duvarı var. Güzel. Burada da en azından bir tane şey var. Başta herhalde şey yazacağım yani. Kılan hesabı ya da kimseye ait olmayan esrarengiz hesap falan tarzında bir başlık olabilir. Onu ben biraz düşüneceğim. Terzi kısmı böyle. Bu Yapes, e, bu Yapes Galactic Odyssey var zaten. Kul-, kukla abi bak gene şaşıracaktım az daha. Kuklaların yükselişi. Şuna kulak deyip duruyorum bak. O yanlış mı okuyorum ama alışkanlık olmuş abi. Kuklalar. Evet. Trapshare'in ikinci seti var. Çizgi romanın animasyonu var bir tane. Ee, diğerleri zaten olmayan şeyler diyebiliriz. Şöyle arkadaşlar hemen mağazanın alt kısmından devam edelim. kırk üç sihirli küp parçası. Sihirli küp hiç yok. Olmayan setler bu şekilde. Bunların hiçbiri yok. yetmiş bir tane jeton var. Güzel. Bakalım burada belki alınan bir şey vardır. Yok, parçalılar alınmamış. Evet, şurada mesela kız setleri alınmış. Erkek setinin şu hali alınmış. Bu şekilde görüyoruz. Evet, buralar böyle. yirmi sekiz tane dostluk, e, dost parası var. Bence bunlar alınır bu arada. Kartlar lazım olacaktır yani. Aynen, bunları bu şekilde aldık. <clears throat> Oğlum sesim niye gidiyor ya? Üretim diyarı yirmi iki tane jeton. Gidelim arkadaşlar, böyle klan mağazasında iki bin elli tane jetonumuz var. Burada, e, oda kartlarını alabiliriz tabii. iki tane lazım olur. Klanda vesaire. Bunları da mesela şu kartları alabiliriz. Onlar için etkili olacaktır. Oyunu bu hesaba girenler, e, bu kartlarla iyi şeyler yapabilir. bin yedi yüz jeton kaldı. Bunlar mevcutmuş. Bunları da artık kendileri istiyorsa alır. Şöyle arkadaşlar toplam yirmi iki mavi oda kartı, on bir saatlik sarı oda görüyoruz. Onun dışında Craftland'de on beş üretim diyarı, kartı. Profilde yine üretim ustası iki, üç olmak üzereler. Az kalmış. üç olursalar da bu ifadeyi alabilirler diyelim. otuz yedi bin puan var zaten. kırk dört bin de alınıyor. Çok bir şey kalmamış. Hemen başarımlardan devam ediyoruz. Seri bir şekilde arkadaşlar. altı bin üç yüz mevcut puan. sekiz bin puana ulaşırsa ifade geliyor zaten. üç bin burada hep almışlar. beş yüz puan. Burada bin olursa short vesaire geliyor. bin iki yüz, iki bin olursa da Ferrari geliyor. Ee, göz açıp kapayana kadar geldiğimizde bu hesap çok eski değildir. Evet, baktığımız zaman iki senelik ben sayıyorum arkadaşlar. Çünkü on iki gün sonra iki senelik bir hesap oluyormuş bak. Ya herhalde denk geldi yani, denk getirdik. on iki gün sonra iki senelik oluyor. Tam iki senelik. O yüzden şu anda ben iki senelik olarak sayıyoruz bu hesabı. Evet, seri bir şekilde derece kısmından devam edebiliriz. iki senelik bir hesaba göre bakalım dereceler nasıl arkadaşlar. Şafak Seyahati iki bin dört yedi tane kahramanlık sayısı var. iki senelik bir hesaba göre bence mükemmel. Oo, burada us-, büyük usta falan görüyorum. Sen ciddi misin ya? Bir bakalım o zaman abi hemen. Bir bakalım derece geçmişi diyelim arkadaşlar. Evet. B R dereceli geçmişinde elmas, kahraman, e, şeklinde giderken kahraman beş var burada. Sezon otuz dört. Sonra usta, seçkin kahraman üç. Güzel. Gayet iyi bu arada. Yine burada seçkin kahraman üç. Kahraman iki, elmas, kahraman, elmas. Şu anda bayağıdır kahraman elmas diye gidiyor. Ama sezon otuz beşte usta olunmuş. B R bu şekilde. E Ç geçmişine baktığımız zaman daha sağlam bir geçmiş. Kahraman elmas, kahraman, usta, kahraman, usta, seçkin, usta diye giderken evet yine usta, seçkin, seçkin, K, seçkin usta yüz doksan yedi. Büyük usta bir. Şu anda dört bin dört yüz seksen dokuzuncu sırada, e, Büyük Usta bir olduğunu görüyoruz E Ç'de arkadaşlar. Güzel. Bence güzel harbiden. Büyük Usta bir. Seçkin Usta vesaire de var. Bu da çok iyi. E, Büyük Usta şey olması bayağı iyi bu arada. E, iki senelik bir hesapta Büyük Usta bir derecesini görüyoruz. Bence güzel. Şu an mevcut baktığımız zaman E Ç'yi çok daha aktif olarak kastıklarını ve şu anda da Büyük Usta olduklarını görüyoruz. E Ç'de bir Prime mod açılmış yani. Yine buradaki derece jetona baktığımız zaman üç bin sekiz yüz tane var. Ee, bunlar bilmiyorum, bunları alalım mı? Yok, bunu alsak derece jetonu bitiyor zaten. Bunları boş ver ama şunlar çok iyi bak. Bence bunları yapıştıralım. Bunlar hakikaten X P kartı falan, bunlar ihtiyaçları olabilir. Evet, bin sekiz yüz jeton kalsın. Burada mevcut olanları görüyoruz. Olmayanlar bu şekilde. Burayı da inceledik. Hemen arkadaşlar ustalık kısmı M bin sekiz yüz yetmiş üç ile oynandığını görüyoruz. Fena değil. Evet, maxlanmış M P kırk level altı yediye gidiyor. U M P yediye gidiyor. G on sekiz yediye gidiyor. M P beş altıya gidiyor. Hepsi max. Thompson fullenmek üzere. Deagle ondan sonra çifte diye gidiyor. M beş yüz, Bizon, M dört A bir, Parafal, Makon şeklinde burası da böyle devam ediyor. Hemen buradan Evo silahına girdiğimiz zaman M P kırk mevcut. dört seviyelik bir yeni Chrome Sonic M P kırk, yani sonradan gelen Chrome Sonic bir. E, çiftimiz üç seviye iki.
Evet, toplamda iki tane Evo'muz var arkadaşlar hesapta. M P kırk Chrome Sonic ve M bin sekiz yüz seksen yedi çift ile beraber iki Evo'muz var. Hemen arkadaşlar bu şekilde devam edelim. M dört A bire baktığımız zaman beş tane M dört A birimiz var. Bunlar bu şekilde. A K'miz yedi tane. Yine şu şekilde A K'ler. M on dördümüz iki tane var bu şekilde. dört tane Scar'ımız var. dört tane Scar'ımız var. Evet, bir tanesi zombiden gelen. dört Groza'mız var. Onlar bu şekilde. FAMAS beş tane FAMAS. Güzel. Metalik de iyidir. Vampir de iyidir bu arada. İyilerdir. iki tane X M sekiz bu otomattan geliyordu. üç tane M doksan dört. Atış oranı iki. Gayet sağlam. Plazma bir. A U G dört tane güzel. Parafal dört tane. Yalı Çapkınımız üç tane var. G otuz altı bir tane. iki tane S K S'miz var. Onlar bu şekilde. Bir tane C V D. C V D deseni de var. dört ağaç kakan. Güzel. Ağaç kakanlarımız böyle atış oranını kuşanmışlar. Mantıklı. Çok mantıklı bir hareket. Ee, bunun özelliği daha iyi değil zaten. Bununki çok daha iyi tabii ki. O yüzden mantıklı. Ee, A C seksende yine atış oranını kuşanmışlar. Güzel. <clears throat> Yani atış oranının özelliğini buna kuşanmışlar. Mantıklı. Bu da çok mantıklı. M yüz kırk dokuzumuz iki tane zombiden gelen. M altmış yine zombiden vesaire gelen. Kord bir tane. E, U M P sekiz tane. Hem şafak seyahati hem üretimden gelen. E, yıldız arası fena değil. Ve burada en iyisi var. Savaş sanatı. Oyunun en iyi U M P'lerinden birisi. O yüzden bunun olması çok güzel olmuş. sekiz tane U M P. altı tane M P beşimiz var. Burada yine fena değil. E, şeyden muvaffak başarımlardan geliyordu. bir V S S, sekiz M P kırk, kanlı altın da varmış. Fena değil. Bu da yine. Kral oyuncu yine eski bir M P kırk. Değerli yani. bir P doksan. Thompson'ımız dört tane atölyeden geliyordu. Bu da fena değil. iki vektör. üç Makon deseni. Evet, Makonlar bu şekilde. yirmi iki günlüğü kuşansınlar bu arada yani. yirmi iki gün boru değil bence. Bundan tabii ki çok daha iyi. Bu oyunun en iyilerinden yani. Bu yirmi iki gün ama yine de değer. Bir bizon. Evet, dört tane M on dört var. Bu oyunun hakikaten en iyilerinden arkadaşlar. Atış örnek doldurması bir. Tabii ki Evo kadar iyi değil. Asla olamaz ama yine de çok güzel bak. Bir şey söyleyeyim mi? M on dört Evo. Ondan sonra köpek köpekli M on dört gelir bence. O da çok sağlam. Ondan sonra bu gelebilir hakikaten. Ondan sonra cidden bu gelebilir. Yani bu ilk beşte bu net var arkadaşlar. İlk beşte bana göre net vardır bu M on dört. Çok sağlam. Hem atış oranı hem doldurma hızı var. Ee, Evo kadar etkili olmasa da yine de çok sağlam bir M on dört olduğunu düşünüyorum. Ee, Spas on iki yine bir tane var. Çiftimiz burada üç tane var. Ee, üç levellik Evo'muz. iki Mag yedi, şarj bozan bir, Trogon bir, A V M iki, Kar doksan sekiz iki, M seksen iki ve üç, M yirmi dört bir tane, V S K doksan dört bir tane, U S P bir, Deagle iki, G on sekiz bir, M beş yüz iki tane. Bu güzelmiş bak, bu her yerde yok yani, her hesapta yoktur ha bu. Yani nadir, değişik bir M beş yüz. M bin dokuz yüz on yedi iki tane, U S P bir tane, Mini Uzi'miz iki tane, bu sağlam bir Uzi zaten oyunun en iyilerinden. Tavamız altı tane var hemen şöyle şu şekilde. yedi tane pala deseni.
altı tane beyzbol sopamız var. Onları bu şekilde gösterelim. Şu da fena değil, selfie çubuğu. dört katana güzel. Şu zaten hakikaten güzel. Fantastik bir oyunuz. dört tırpanımız var. Tırpan da bence yeterli sayıda. üç F F bıçağı. Bak bu hesap için bunlar yeterli bence. Hakikaten iki senelik bir hesap. Bir tane de yumruk var. Güzel. Bir tane de yumruk deseni var. Bak harbiden hoşuma gitti abi, değil mi? on dokuz el bombası. yirmi üç muhafız duvar. Oo güzel hocam. Bu mekanik falan filan varsa harbiden sağlam. Fena değil yani. Hiç fena değil. Hiç fena değil. M yetmiş dokuz bir tane. Galeride toplam yüz doksan altı desen. İkisi Evo. yirmi altı tanesi sarı nadir mitik. Destansıdan yani mor nadirden elli iki tane. Nadirden yüz iki tane mavi desen görüyoruz. Mavi nadir ve on dört tane yeşil sıra dışı nadirlikte desenler. Böylece arkadaşlar hemen profil kısmından devam ediyoruz hesaba. Baktığımız zaman altmış iki seviye yedi bin sekiz yüz altmış altı like'ı var. Şöyle bu yap peslere geldiğimizde zaten görüyoruz. Bunları orada da görmüştük. Burada da görüyoruz. Toplam dört tane bu yap pes açılmış. Ee, eskilerden yine Elite Pass de var bakın. Elite Pass vesaire var. Rollerde arkadaşlar dört seviye deparcı, dört seviye tüfekçi vesaire görüyoruz. Yine E Ç'de on bir seviye deparcı, on iki seviye bombacı. E Ç'de dediğim gibi zaten daha aktif olduğunu söylemiştik. Yine burada silahlara baktığımız zaman e, silahlarda arkadaşlar şu solda bir şey var herhalde, gözükmüyor. Vallahi soldaki gözükmüyor. M P kırk U M P şeklinde E Ç böyle. B R'de U M P parafal şeklinde gidiyor. İstek listesinde sarı M P kırk yedi artı üç var. Güzel, bunun olması da iyi. Evet, B R'de sekiz tane amblem var. Zaten burada dördüncü olan amblemin usta olduğunu görüyoruz. E Ç'de yine üç, dört ve beşinci, yedinci, sekizinci, onuncu, on birinci de usta olunmuş. Yani bir sürü mavi rozet var. on bir rozetin yedi tanesi zaten mavi yani baktığımızda. Yani yarısından fazlasında usta olunmuş en az. Bir tanesi de büyük usta olduğunu gördük. E Ç çok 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 sağlam diyebiliriz. Şöyle arkadaşlar bu M on dört ile beraber şöyle profile bir gireceğim. Ee, bunu fotoğraf olarak koyarız. Gerçekten bu M on dört benim hoşuma gidiyor aga. Aynen, hatta şunu da şöyle yapalım. Ee, E Ç kısmı gözüksün. Çok daha sağlam e, derecesi olduğunu görüyoruz. Böyle altmış iki seviye yedi bin sekiz yüz altmış altı like ve Brezilya avatarı da var arkadaşlar. O çok nadir abi bir şey değil mi? Bende bile yok yani Brezilya avatarı. Brezilya avatarının olması bayağı iyi. Zaten bir tek kasa kaldı. Oraya da gösterelim. yetmiş sekiz şapkamız var. Hemen şöyle baktığımız zaman trap setini görüyorum burada. Hiç fena değil. Bu yaz setini zaten gördük. Burada bir o kral taçlı bir set var arkadaşlar. Sağlam, güzel. Bunu zaten gördük. İyi bir settir yine bu da diyebilirim. Yine şöyle saçlar baktığımız zaman yetmiş sekiz tane. Ee, kırk dört tane maske var. Yine burada Sakonji maskesi var. <clears throat> Beyaz sakal var, çok iyi. Atölyeden gelen üç artı birlik grafiti seti. yirmi bir tane yüz boyası. yüz elli altı tane üst. Evet, burada M C Funk üstü de var. Güzel. Sergüzeşt üstü de var. Çok iyi. Mahkum. Şampiyon forma. Siyah tişört. Yine şöyle devam ettiğimiz zaman bu set de var. Gece yarısı seti var. Buzlu ceket. Güzel. Ceket falan harbi güzel. Hop. Öcü avcısının üstü var. Seti olsaydı var ya çok iyi olurdu ama üstü bile güzel yani. İyi, o da bayağı iyi. Evet, burada Osman Bey setinin üstünü görüyorum. Diğerleri de tabii. Evet, yine üç artı bir atölye bir tane, bir tane daha var. Güzel. İyi ya bu arada, bir şey diyeyim mi? Yeterli yani harbiden. Siyah caz pantolonu. Yine bunun dolgulu pantolon versiyonu var. Gene burada çatışma pantolonu gibi. Hakikaten güzel şeyler var arkadaşlar. Yani beklediğimden iyi benim arka hakikaten. Ya böyle çok inanılmaz kasılmış bir hesap da değil. iki senede kasılmış bir hesap. Ona rağmen bence güzel. Yeterli şeyler var. Zaten bunları hep farklı kişiler almış yani. Birisi işte ne bileyim set almış, biri silah almış falan filan. Yani çoğu kişinin almış olduğu bir şey diyebiliriz. Hesaptaki eşyalar çoğu kişinin farklı aldığı eşyalar. Mesela ifadeler bu şekilde. Gül falan da var. Güzel. Gül falan mesela güzel. İşte şöyle twerk ifadesi, gülme ifadesi, K K var. Para yağmuru, gitar. Abi şu harbiden güzel. Paradoks. İyi ifade. Merhaba ifadesi gibi. Burada diğer ifadeler bu şekilde diyebiliriz. Koleksiyonda otuz bir tane çanta, ikisi kırmızı nadir bu arada. Çok sağlam. İkisi zaten gayet güzel. İki tane kırmızı nadir benim en sevdiğim şeyler, kırmızı nadir çantalar neredeyse yani. Benim çok sevdiğim şey. yirmi dokuz tane, e, ölüm kutusu var. otuz sekiz tane burada paraşütümüz var. otuz altı tane uçan kaykay ve çok iyi lan bu gök tahtası, harbi güzelmiş he. Ördekli falan filan güzel şeyler var yani hakikaten. sekiz müzik. Onun dışında arkadaşlar dört tane Ferrari şöyle güzel olanlardan kuşanmışlar. yedi tane motorumuz var. Yine bu da Klan'dan gelen. beş canavar kamyon, sekiz Jeep. Onlar bu şekilde. beş kamyonetimiz var. üç A T V'miz var. üç tutu arabamız var. Profilde altı pin, yüz yirmi dokuz avatar. Zaten Brezilya avatarı çok nadir. Bunlar bu şekilde. Bayraklara baktığımızda yine güzel Karadul bayrağı gibi sağlam bayraklar var. Nadir. Karadul vesaire cidden güzel. Bunlarla beraber de yüz elli altı tane bayrak diyebiliriz.
Yine e, baktığımız zaman dereceler zaten çok eski değil. Çünkü iki senelik bir hesap. Sezon otuz vesaire işte böyle görüyorsunuz. Yine bu bizim aldığımız kartlar var. Lazım olur diye aldım. Bence hakikaten lazım olur. Burada yine koruma kartları, e, silgüp jetonu kırk üç tane e, şeklinde bu şekilde arkadaşlar. İsim değiştirme kartı şu anda yok. E, sonradan belki olur. E, eğer hesap satılırsa vesaire alan kişi bunu alabilir diyelim. Evet, burası bu şekilde. altmış günlük, altmış altı günlük şöyle X P ve altın kartları var. Bunları da şu anda ben aldım zaten. Hemen arkadaşlar seri bir şekilde kız karakteri inceliyoruz. Burada yine kız karakterde baktığımız zaman aynı şekilde herhalde, çok da bir farkı yok erkek tarafından. Burayı da ama biz seri bir şekilde gösterelim. Prosedür gereği burada gösteriyoruz yani. Evet, yine burada zaten bu yapesen gelen vesaire. Evet, burada yine Aguyi kartal kafası da görüyoruz. Yine burada yüz boyalarımız böyle. Üstlere geldiğimiz zaman hemen üstlere devam edelim. Evet, sarı nadirlikte olan kozmik setin üstü var. Diğerleri böyle bu şekilde bu yapes vesaire. Şu mavi setimiz. Devam ettik. Karanlık setimiz var. Karanlık sıçrama setimiz var burada. Bu da varmış. Bu da zaten etkinlikten vesaire geliyordu. Hemen bunu gösterdim. Pantolon kısmında şu şekilde. Burayı da hemen böyle gösterdik. Evet, ayakkabı kısmı yine. Şu kaplan terliği falan güzel bu arada. Onun olması bence güzel olmuş diyebilirim. Evet arkadaşlar, bu hesabı da bu şekilde incelemiş olduk. Ee, Toprak abi hesaba girmemde yardımcı olduğu için teşekkür ediyorum. İçerik üretmemde bana gerçekten güzel destekleri oluyor. Umarım e, böyle desteklerine <laughs> devam eder yani. E, ben de içerik e, bulmakta zorlanmam. Çünkü haftada iki video atmam gerekiyor. Elimden geldiğince de hesap inceleme oluyor bunlar. Yani hesap inceleme, elmas harcama. Yani oyuna etkinlik gelse elmas harcayacağım. Adam gibi etkinlik gelmiyor yani açıkçası. E, umarım gelir yakında şu oto işte şans otomatı, mistik mağaza falan tarzında şeyler gelirse çok sevinirim. Şu onun dışında şu otomatlar benim hiç ilgimi çekmiyor açıkçası arkadaşlar. Yani işte şu bakın tavşan bilmem ne. Yani altı bin elmas yani boş şeyler bunlar. Yani o yüzden hesap inceleme geliyor yani, kusura bakmayın arkadaşlar, hani içerik bulmakta zorlanıyorum. Ee, belki farklı serverlarda da video gelebilir. Ee, böyle inceleme tarzında öyle şeyler düşünüyorum. Onlara da yakın zamanda bakacağım. Hepinizi seviyorum. Yani şimdilik böyle. Elimden geldiğince hani hızlı video atmaya çalışıyorum. Vaktim yettiğince yani. Ee, yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve Beroyun'la kalın.